Sultan II. Abdülhamit tarafından Şam ile Medine arasında inşa ettirilen Hicaz Demiryolu, Osmanlı coğrafyasındaki demiryollarından en önemlisi ve son projesiydi. Şam ile Dera arasındaki demiryolunun inşa fikri, Alman asıllı Amerikalı mühendis Charles Zimpel tarafından Kızıldeniz ve Şam'ı birleştirme düşüncesine dayanıyordu. Proje milli bir politik olduğundan Osmanlı topraklarındaki servetin, sanayinin ve ticaretin artmasına da katkı sağlayacak, hattın geçtiği yerler gelişecekti. Hicaz Demiryolu'nun 1 Eylül 1908'deki açılışının ardından Hayfa-Şam hattında her gün, Şam-Medine hattında ise haftada 3 gün seferler düzenlenmeye başlandı. Mukaddes topraklardaki gürültü çalışmasının Hz. Peygamber'in ruhaniyetini rahatsız edeceğini düşünen Sultan II. Abdülhamit ray altına keçe döşemişti. Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu geçtiğimiz günlerde gazetecilere yaptığı açıklamada Türkiye'nin Suriye'deki tarihi Hicaz Demiryolu'nun bazı bölümlerinin restore edeceklerini söyledi.